Sadakat güneşi, nurun burcunda, hizmetin yolunda koşar Zübeyir. Hayatı yoğrulmuş çile harcında, iman, Kur'an deyip coşar Zübeyir. Kalem kağıt yoksa, işte kan, derim, hep Risale-i Nur ve Üstad derim. Davaya fedadır hayatım, serim. Fena fin nur olmuş, yaşar Zübeyir. Afyon ve Emirdağ, Isparta, Urfa, Ankara, İstanbul hep nurlu sayfa. Kendi yanar, ışık saçar etrafa. Nurla dolar, dolar, taşar Zübeyir. Sizin olsun memuriyet ve maaş. Aç gezerim, bağrıma basarım taş. Yeter ki, yeter ki üstada olayım yoldaş. Bütün engelleri aşar Zübeyir. Nurlara ayna olmak tek derdi. Ömrünü adamış bir cengaverdi. Nasıl anlatmalı böyle bir merdi? Kalem aciz kalır, şaşar Zübeyir. Kalem aciz kalır, şaşar Zübeyir.